Evet, Batı Antalya Sulama Birliği'nin kontrolünde olan su kanalları. Şimdi bu su yaklaşık iki gündür boşa buradan şu tahliye borusundan boşa kese akıyor. Buradan taşan su da böyle bizi bahçelerin içine bomboş akıyor. Ben salma su yapmıyorum. Sprinkle sulama yapıyorum. Ama kanaldan sulamış gibi para ödüyorum. Böyle kanallar bakımsız, dolu, temizlenmemiş şöyle. Yani şu suyun gıtla zamanında ve burası böyle. Buradan kullanılmıyor zaten, su böyle hiç boşa akıyor. Yani suyu bahçe sulanması için birisine teslim edildiği zaman kontrol eden yok. Böyle sular boş, kanalların içi dolu. Pislik getirmiş su. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın. Bu bahçe sahibi buraya bahçesine su salmış. Muhtemelen Sulama Birliği'nden izniyle salık. Suyun fazlası buradan boşa gidiyor. Böyle bahçeden geliyor. Bu su iki gündür bu bahçeye akıyor. Bakan yok. Bahçe sahibi de bakmıyor. Batı Antalya Sulama Birliği de ilgilenmiyor. Suyu kesmiyorlar yani. Akıyor. Bu su boşa gidiyor şu an. Kesiklere gidiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Biz kendi bahçemize sprinkle suluyoruz. Evet. Bakın. Buralardan böyle. Batı Antalya Sulama Birliği için önemli olan su değil. Önemli olan üyelerden para almak. Şimdi bu su barajdan geliyor. Bu kanalların durumu zaten böyle. Bakan yok. Böyle. Bu su bu bahçeye yaklaşık iki gündür akıyor boşa. Boşa akıyor. Bakan yok. Su salınmış gece. Bahçe sulama işi bitmiş. Ama su akıyor. Bak. İşte şu kanalların, sulama kanallarının hali. Şöyle. Şuradan şöyle yıkılınca zaten su geçmiyor burada.
Su buradan geliyor. Şuradan menfezden geçiyor. Böyle. Şuradan bizim kendi bahçemin içerisinden bakın ki işte böyle. Bu su barajdan geliyor. Kumluca'daki barajdan geliyor. Böyle akıyor böyle yoldan. Bakın görüyorsanız ileri oradan bizim seranın yanındaki kesikten oradan yola düşüyor. Bu su bu kadar kıymetliyse niye boş akıyor? Batı Antalya Sulama Birliği. İlgilenmeyeceksiniz insanlardan boşu boşuna para toplamayın. Bak. Görüyor musunuz? Bak. Su akar yolunu bulur dedikleri hesap bu. Su akıyor, kendi kendine yolunu buluyor. Buradan kanalları kırılmış, dökülmüş. Bakın. Böyle buradan geçiyor. Oradan su akmış. Burada benim koyduğum menfezden geçiyor. Bak buralar zaten vasat. Buradan da böyle menfezin altından geçen su buradan gidiyor. Batı Akdeniz Sulama Birliği bahçe sahibine suyu veriyor. Su, bahçe sahibi suyla ilgilenmediği gibi Batı Akdeniz sulama suyu da suyla ilgilenmiyor. Suyun sahibi onlar. Böyle, böyle bahçelerden, seralardan boşa gidiyor sular.